Herkese selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz Trabzonspor'un tüm transferlerine bir değerlendirme videosu çekiyorum. Yeni transfer Mustafa Eskihellaç ve e, bu videoda Mustafa Eskihellaç'la alakalı olacak. Aslında zaten Süper Lig'de yıllarca oynayan ve Süper Lig'den e, bildiğimiz bir oyuncu Mustafa Eskihellaç. E, kısaca şöyle genel bilgileri verelim. yirmi yedi yaşında sağ sol bek oynayabilen, e, aslında üçlü, üçlü oynayan takımlarda kanat bek olarak da e, birçok maçı olan bir oyuncu. Sağ önde sol önde de maçları olan bir oyuncu e, Mustafa Eskihellaç. Trabzonspor'da e, aslında bek bölgesini hem sağı hem solu e, yedeklesin diye aldığı bir oyuncu. Şimdi Transfermarkt'a girdiğiniz zaman sol bek olarak e, gösteriyorlar ama ben galiba yeni değiştirdiler onu da bilmiyorum. Ama aslında oyuncu bence sol bek değil, hatta daha çok kariyerinde e, önde oynamış bir oyuncu. Sağ önde sol önde oynamış bir oyuncu. Çıkışını da Şumudika'nın Antep'i vardı üçlü oynayan. E, orada sağ tarafta çok etkili maçları vardı. İyi sezonlar geçiriyordu. E, dediğim gibi üçlü oynayan takımların kanat beki olarak e, oldukça e, iyi performans vermiş bir Anadolu takımı oyuncusuydu. Oyuncu zaten Trabzon'la aynı zamanda ve e, Trabzonspor'a gelmek için de çeşitli fedakarlıklar yaptı ve e, şimdi gelecek Trabzonspor'da dediğim gibi bek bölgelerini e, yedeklesin diye, rotasyona kalite katsın diye aldığı bir yerli futbolcu oldu. Nasıl bir futbolcu? Ya bence en verimli olduğu e, rol dediğim gibi e, üçlü oynayan takımların kanat beki olarak bence en çok verim vereceği rol o, o şekilde. Çünkü oyuncu tam bir bek e, oyuncusu değil. Aslında hücum oyuncusu olduğu için savunma yönüyle ön plana çıkan bir oyuncu değil ama temposu, çalışkanlığı gerçekten çok üst düzey. Dolayısıyla bu temposuyla, çalışkanlığıyla, çabukluğuyla kanat beki olarak aslında o defansif defoları da biraz kurtarılmış oluyordu belki ve bu asıl özelliklerini daha ön plana çıkartabiliyordu. Hızlı bir oyuncu. Dediğim gibi kısa mesafede oldukça çabuk bir oyuncu. Topla giden, topla gitmeyi seven, topla mesafe kat etmeyi seven bir oyuncu ve kenarı gayet tempolu bir şekilde kullanabilen bir oyuncu. En övülecek noktası temposu ve çalışkanlığı diyebiliriz. Tabii ki bir hücum oyuncusu olduğu için de hücum özellikleri, teknik özellikleri de ortalamanın yine üstünde olduğu bir oyuncu. Şimdi böyle derken de şunu beklemeyin. Tabii ki bir ofansif çıkışlı bir oyuncu olduğu için e, hücum özellikleri fena değil ama kenardan oyun kuracak bir bek e, beklemeyelim. Oyun kurmak başka e, meziyetler gerektiriyor. Kenarda bek olarak oynadığında daha çok temposuyla, çalışkanlığıyla, e, hücumlara, hücuma katılmasıyla e, katkı vermesini bekleyeceğimiz çalışkan bir oyuncu diyebiliriz. Dediğim gibi aşırı teknik bir oyuncu e, olduğunu söyleyemem. Net bir savunmacı da değil. E, o yüzden bekte dediğim gibi iyi bir rotasyon oyuncusu ama e, uzun vadede on bir için düşünecek bir oyuncu e, olduğunu sanmıyorum. Ama Trabzonspor gibi bir takımda Ofansı daha önemli olduğu için aslında e, o rolde belki daha gerekli bir e, rotasyon profili olabilir. Sol bek performansını açıkçası ben e, merak ediyorum. Ters ayaklı bir sol bek Trabzonspor hiç kullandı mı son dönemde? Açıkçası çok hatırlamıyorum. İşte Kamil Ahmet bazen e, kullanılıyordu. E, bence o rolü de solda oynadığında da özellikle e, iyi yerine getiren bir oyuncu. Bu tarz birçok mevkide oynayabilen oyuncuların temel özelliği de aslında o pozisyon bilgisidir. E, Mustafa Eskihellaç'ta bu da olduğu için açıkçası Trabzonspor'a ben faydalan, e, fayda vereceğini e, düşünüyorum. Tabi burada şimdi ben iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum Trabzonspor'un. Trabzonspor'a fayda sağlayacağını düşünüyorum ama bu da beklentiyle alakalı. Yani tabii ki de Mustafa Eskihellaç benim önümüzdeki sezon direkt ilk on bire yazacağım bir oyuncu olmayacak çok yüksek ihtimal. Yani bu sezonu müthiş geçirirse geri kalanı olabilir tabii ki. Bak bu potansiyel de var ama ya olmayacaktır yüzde doksan ihtimalle ama bazen kadro böyle oyunculara ihtiyaç duyarsın. Yani senin kadronun yirmi beş yirmi altı kişilik bir kadro. on on bir tane ilk on bir seviyesi net iyi oyuncu, yüksek maliyetli, yüksek maaşlı oyuncu olabilir. İşte üç dört tane de aynı kalitede belki yedek oyuncu da olabilir ama ondan geriye kalan oyuncular da mümkünse yerli, daha düşük maaşı olan, düşük maliyetli, yedek kalmayı sorun etmeyecek. Ne zaman oyuna sonradan atsan elinden geleni yapıp katkı vermeye çalışacak ve Süper Lig seviyesinin üstü bir oyuncu bulabiliyorsan bu da senin kadrona aslında cuk oturan bir oyuncu profili oluyor. Çünkü Trabzonspor'da bu da eksik. Şimdi Trabzonspor'un sol bek yedeği de Arif evet bir çıkış yakaladı ama net değil. Sağ bek yedeği zaten yok gibi bir şey. Yani Serkan Asan kulüpte düşünülmeyen bir oyuncu. Şimdi bu Pedro'su işte Eren kalacak mı gidecek mi konuşuluyor hala. E, veya işte bilmiyorum kim oynayacaksa bek, yeni bek geldiğinde bunların arkasını tek bir oyuncuyla yedeklemek de çok büyük bir lüks ki ben şöyle de düşünüyorum. Mustafa Eskihellaç atıyorum zor bir maç. Ee, öndesin ama biraz düştün. Rakip kenarlardan iyi geliyor. Ee, biraz direnç koyman gerekiyor. Kenarları savunman gerekiyor diyelim. Hani güçlü bir deplasmandasın. Böyle bir durumla karşı karşıyasın. Öndesin ama direncin düştü. Bu tarz bir senaryoda bekinin önüne de atabileceğin de bir oyuncu bence. Çünkü önde oynamayı da e, bilen bir oyuncu. Evet, ilk on birde ben iç saha maçında mesela Mustafa Eskihellaç'ı sağ ön sol ön başlatmam. Çünkü dediğim gibi o yaratıcılığı, e, hücum özellikleri belki Trabzonspor seviyesine yetmeyebilir. Bak temposu yeter de artar bile ama e, teknik olarak belki eksik kalabilir ama dediğim gibi dediğim senaryoda zor bir maçta sıkıştığım bir anda, e, rakibin kenarlardan çok rahat geldiği bir anda e, tempo katsın diye bekinin önüne, sol önüne de sağ önüne de koyabilirsin. Yani bu şekilde de kullanılacak bir oyuncu. Yani ilk on bir bence başlayacaktır. Eren de özellikle giderse. İlk on bir başlamadığı maçlarda da yüzde doksanında kesin süre bulacaktır. Bu da çok değerli bir şey. Yani sağ beke girer, sol beke girer, öne girer, bir yere girer. Ee, bir şekilde şans bulur.
Benim böyle baktığım bir oyuncu. E, Kamil Ahmet Trabzonspor seviyesinin altında bir oyuncuydu. Ama Trabzonspor'a çok faydalı olmuştur. Çünkü o da çok düşük bir maaşla çok çalışkan ve e, takım için her şeyini vermeye çalışan ve belli bir standartın üstünde bir bek oyuncusuydu Kamil Ahmet. Sağa koydun, sola koydun, orta sahaya koydun, yedekten attın, biri sakatlanınca yerine girdi filan. Ve Kamil Ahmet Trabzonspor'un o döneminde birçok işi görmüştür. E, Mustafa Eskihellaç'ta da onun bir tık üstünü e, bekliyorum ben şahsen. Yani öyle bir rol biçebiliriz ve bu tarz e, futbolculara da her takımın ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Sağ beki gayet iyi yedekleyecektir. Sol bekte de açıkçası performansını e, merak merak ediyorum. Mesela şey diyen oluyor. E, Trabzonspor seviyesi değil. Ne gerek var işte Anadolu takımlarında bile çok etki yaratmamış bir oyuncu falan. Ya bilmiyorum, ben bunları söyleyenlerin çok e, Süper Lig izlediğini düşünmüyorum. Ya Mustafa Eskihellaç yıllardır Süper Lig'de oynadığı takımlarda ortalama üstü performans veren bir oyuncu. Ben çok uzun süredir yani Trabzonspor alternatif olarak, alternatif dediğim gibi rollerde bir oyuncu bakıyor olsa benim aklıma gelecek bir oyuncuydu. Bence iyi bir futbolcu yani Mustafa Eskihellaç. Ama dediğim gibi yani hani ne beklen beklediğinize bağlı. Şimdi bu oyuncu beş milyon bonservis verip yıllık bir buçuk milyon maaşla oynatmıyorsun ki. Şimdi bunu yaptığın oyuncudan beklentin başka olur. Atıyorum üç yüz dört yüz bin euro bonservis, dört yüz beş yüz bin euro maaş verdiğin oyuncudan beklentin bir şey olur. Yani maliyete göre, oyuncunun yaşına göre bir beklenti kurmak lazım. Dolayısıyla ben Trabzonspor'un ihtiyaçlarına yönelik iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Ha gelir belki performans veremez. Serkan Asan kadar bile oynayamaz diyelim. Hani ya da o kadar, o biraz zor ama e, yani o performansına çok üstüne çıkamaz diyelim. Olsun. Ya ben yine bugünden yapılması doğru bir transferdi derim. Eğer bir yıl sonra performans veremese bile. Çünkü e, denenebilir böyle bir oyuncu e, maliyetlerinden ötürü. Dolayısıyla benim Mustafa'dan e, beklentim e, bu şekilde. Maliyeti de çok bekledim video çekmeyi ama hala açıklanmadı. Belki bunu yayınladıktan sonra açıklanır ama uygun olacağını düşünüyorum maliyetinde açıkçası. E, maaşından fedakarlık yapıp gelmiş. Galatasaray'ın teklifi olduğu, onu reddettiği söyleniyor Trabzonspor'a gelmek için. Aslında oyuncudan futbolcu olarak da beklediğim tam olarak bu. Saha içinde de fedakarlık yapan, çalışkan, takımı için elinden geleni yapan, e, efendi, düzgün bir e, karakter bence. Mustafa Eskihellaç e, bu şekilde bakıp taraftar da kendini sevdireceğini düşünüyorum. Hayırlı olsun Mustafa için de Trabzonspor için de e, diyelim. Umarım transfer sezonu bitene kadar en az iki video daha çekeriz e, deyip videoyu burada noktalıyorum. Sizlerin de beklentilerini, yorumlarını ayrıca bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.